Herkese merhaba. Bugün hep birlikte inlingua Dil Okulu'ndayız. Hadi gelin içeriye girelim. Okulun giriş kısmı böyle görünüyor. Çok güzel bir aydınlatma kullanılmış ve oldukça ferah gördüğünüz gibi. Bu alanda bekleme alanı. Hadi şimdi gelin koridorda biraz ilerleyelim ve neler varmış görelim. Gördüğünüz gibi karşımıza bir otomat çıktı. Buradan dilediğiniz ürünleri sipariş edip alabilirsiniz. Kahve de mevcut 75 sente üstelik. Okul koridorlarında ilerliyoruz. Sol tarafımda akademik ofis var. Ve şimdi bir sınıfa giriş yaptık. Burası özellikle çocukların da kullanabileceği bir sınıfmış. Buraya gelen yetişkinler çocuklarını da eğer okula getirmek isterlerse onlar için de İngilizce sınıfları var. Gördüğünüz gibi burada da bir kukla ile oynuyorum. Okul alt ve üst kat olmak üzere iki kattan oluşuyor. Şimdi diğer kattayız. Burada bizi bilgisayar salonu karşılıyor. Burada da öğrenciler diledikleri gibi vakit geçirip kullanabiliyorlar bu odayı. Ve şimdi de kütüphanenin bulunduğu yine ders çalışma ve vakit geçirme alanına geldik. Biraz kitapları inceliyorum. Oldukça farklı İngilizce materyaller mevcut. Burada da vakit geçiriyor öğrenciler diledikleri gibi. Birlikte derslerin işlendiği sınıfa gidiyoruz. Burada akıllı tahta ve masalar konumlandırılmış. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça